Selamlar. Bugün kanalımdaki ikinci yirmi dört saat kitap okuma challenge videosu ile karşınızdayım. iki bin yirmi beş yılı Vision Board'uma daha çok oku yazdıktan sonra Ocak ayının ilk üç günü tek bir sayfa bile okumayınca yirmi dört saatlik kitap okuma challenge yapmaya karar verdim. İşe alandan bir okuma ile başladım. Sosyolojik Çözümlemenin Tarihi. Kalın bir kitap olduğu için insanın gözünü korkutsa da kitap akıcı bir metne sahip. Bir de ben bölüm bölüm okumaya karar verdim ki hani içinde boğulmayayım. Sosyolojik Çözümlemenin Tarihi kitabın ilk bölümünü bitirdikten sonra kütüphaneden aldığım bir kitapla devam ediyorum. Okuma serüvenime İnci Gibi Dişler, Zadie Smith. E, New York Times yirmi birinci yüzyılda okunması gereken ilk yüz kitap listesine girmiş Zadie Smith'in, e, bu kitabı. Okuması çok keyifli ancak biraz içinde boğulabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu videoyu yayınladığımda yorum yazısı blogumda yayınlanmış olursa, e, linki açıklamaya bırakırım. Oradan yorumuma bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. E, yaklaşık sekiz saat sonra bütün gece uyumadan İnci Gibi Dişler kitabını bitirip yine alandan bir okuma yapmak için Bauman'ın Sosyoloji Ne İşe Yarar adlı söyleşi kitabını elime alıyorum. Ama o kadar yorgunum ki sadece kırk kırk beş dakika dayanabiliyorum ve uyumaya karar veriyorum. Sonra da yine o kadar yorulmuşum ki, e, iki gün sonra yeniden ancak alabiliyorum kitabı elime. Hem de akşam saat onda. Gece ikiye doğru kitabı tekrar bırakıyorum ve uyumaya karar veriyorum.
Ertesi gün ise güne saat onda kahveyle başladım. Buna rağmen günün verimli geçmedi ve on iki saatini tamamladım. yirmi dört saat kitap okuma maratonumu akşam yirmi üç otuz gibi bitirmeye karar verdim. Ee, bir gün başarabilecek miyim bilmiyorum ama bu yirmi dört saatlik okuma maratonlarına devam edeceğim.